Şimdi sana anlatacağım şey şimdiye kadar hiç duymadığın bir gerçeği açığa çıkaracak. Hazır mısın? Bazı hastalıklar en kötü anlarımızda değil, hayatımızda bir sorunu çözüp ilerlediğimizde ortaya çıkar. Evet, doğru duydun. Bu süreç aslında bedenin kendini tamir etme fazıdır. Meme kanseri de bir çatışmanın tamir fazıdır. Ev ve yuva ile ilgili hangi sorunu çözdüğünüzde meme kanseri ortaya çıktı. Kendinize sormanız gereken mucize soru budur. Yine adet sancısı çekenler için söylüyorum. Sizden önce düşük kardeş var mı? Ya da erkek çocuk olarak mı bekleniyordunuz? Bunlara bakılması lazım. Adet görememe, bir taciz ya da bir ensest anısı var mı? Ya da terk edilme anısı var mı? Adet düzensizliği için de şunu söyleyebilirim ki anneyle bir problem var mı? Buna bakması lazım ve bir de kadınlıkla ilgili, doğurganlıkla ilgili bir çatışması oldu mu? Ve son olarak da ayrılık çatışması olmuş muydu? Bunlara bakılması gerekiyor. Söylemiş olduğum bu tüm bilgilerin hepiniz için farkındalık olması dileğiyle. Hoşça kalın.